Evet, şimdi Eren spor salonunda yirmi dakika spor yaptığında demiş arkadaşlar. Hemen şunun altını çizelim şöyle. sıfır virgül sıfır sıfır yüz yetmiş sekiz çarpı on üzeri beş kalori enerji elde etmektedir diyor. Bu da diyor ki yakılan kalori ile doğru orantılıdır. Bana bir saat spor yaptığındaki yaktığı kalori miktarını soruyor. Şimdi ben bir saatin altmış dakika olduğunu biliyorum. altmış dakika cepte. Daha sonra yirmi dakikaysa demek ki benim şunu üç ile çarpmam lazım değil mi? Ama ilk önce bir düzenleme yapayım. Bunu yüz yetmiş sekize yani sayıyı beş defa büyüteyim arkadaşlar. Sayı beş defa büyürse üst beş defa küçülmez miydi? Yani aslında bu yüz yetmiş sekize eşitledim ben bunu. Daha sonra bunu şimdi üç ile çarpmam gerekecek. üç ile çarpmamın nedeni de çünkü bir saatin içerisinde üç tane yirmi dakika var. Hemen üç ile çarptım arkadaşlar. beş yüz otuz dördü buldum. beş yüz otuz dördü bulduktan sonra bunun bilimsel gösterimini bana soruyor. Ben de diyorum ki bilimsel gösterimi ne olur? Hemen bu on üzeri sıfır vardı. beş virgül otuz dörde çevirince burada on üzeri ikiyi koymam lazım. O yüzden bunu sağlayan da Adana'dır diyoruz. Hemen yedinci soruya geçiyoruz. yedinci soruda bir sosyal medya platformunun, e, en fazla beş yüz karakter paylaşım sözü varmış günlük. Pardon, paylaşımda. Bir günlük beş yüz tane paylaşım yapabilirmiş ve en fazla iki yüz seksen, e, harf veya karakter kullanabilirmiş. Hemen iki yüz seksen ile beş yüzü hiç soruyu okumadan çarpalım arkadaşlar. Sıfırları da şöyle atalım kenara. yüz kırk bin günlük karakter yazma hakkı tanımışlar bizlere. İrem de sosyal medya, medya platformunda tam bir hafta boyunca buradan mesajlar atmış. Yani bunu da yedi ile çarpacağım. doksan sekiz, pardon, dokuz yüz seksen bin olacak bu da. Ve de bunu yine bilimsel gösterim olarak yazdığım zaman da dokuz virgül sekiz çarpı tam şuradan sonra kaç sayı var arkadaşlar? beş. dokuz virgül sekiz çarpı on üzeri beş olacak. Yani cevabımız Adana. Bunu yapan arkadaşları da tebrik ediyoruz. Hemen geçtik sekizinci soruya. sekizinci soru da yandaymış. Hemen şu yandaki soruyu da bakalım arkadaşlar hep birlikte. iki üzeri eksi üçleri görüyorsunuz. A var. A iki üzeri eksi üçmüş. sekiz tanesi bunun üzerine konmuş. Demek ki iki üzeri eksi üç ile sekizi çarpmam lazım. Yani iki üzeri üçü çarpmam lazım. Yani bu da iki üzeri sıfır yaptığı için burada tam bir kilogram yük varmış normalde. Dengeye gelebilmesi için sağ kefesine B'den kaç tane konulmalıdır diye bizlere soruyor arkadaşlar. B ne? üç üzeri eksi iki. Ben bundan tam dokuz tane koymalıyım ki bu da üç üzeri iki olacağı için çarptığımda üç üzeri sıfır olsun. Yani dokuz tane yapan arkadaşları da hemen tebrik ediyorum.